Herkese merhabalar. 6 Ocak tarihinde A101 marketlere kesin olarak gelecek olan resmi kataloğu birlikte inceleyelim. İlk olarak Hascevher markasından tava ve sahan setiyle başlayacağız. 150 TL fiyatı. Keramikadan kalp şeklindeki çerezlik çeşitlerinin fiyatları ise 7.50. A101 marketleri bu hafta gelecek ürünlerden bir diğer tanesi ise ayakkabı dolabı, fiyatı 250 TL. Polarlı kulaklı erkek berelerinin fiyatları ise 12 TL. Canlı çiçek kokinaların fiyatları 25 TL. Kiwi markasına ait şarjlı su pompasının fiyatı 45 TL. 4 kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolapların fiyatları 400 TL. 24 cm ebatındaki kapı süslerinin fiyatları 30 TL. Tekrar hatırlatalım, tüm ürünler resmi katalogdan alınmıştır, kesin olarak gelecektir. Tava rafı ile devam edelim, fiyatı 20 TL. Farklı beden seçenekleriyle erkek süveterlerinin fiyatları 33 TL. Pirana markasına ait kulak içi kulaklıkların fiyatları 20 TL. Farklı renk seçenekleri seramika seramik kupalarının fiyatları 8 TL. Renkli kapaklı şişe çeşitlerinin fiyatları 12.50. Kiwi markasına ait su ısıtıcı aletin fiyatı 90 TL. Toshiba 43. ebatındaki Full HD Smart LED TV'nin fiyatı 4200 TL. Lenovo Tab Mi 7 tabletin fiyatı 699 TL. Kiwi markasına ait mini boydaki tost makinesinin fiyatı 159 TL. 3 metrekare ebatındaki kadife kaymaz saçaklı halının fiyatı 149 TL. Kapitone tek kişilik sıvı geçirmez özellikteki alezlerin fiyatları 35 TL. 155-215 cm ebatındaki tek kişilik yorganların fiyatları 80 TL. La marka 240 cc tatlı kasesinin fiyatı 5.50. Flavel markasına ait tiftik temizleyici aletin fiyatı ise 50 TL. Spor sırt çantaları da geliyor bu hafta A101 marketlere 25 TL satış fiyatları. La markasına ait kahvaltı tabağı çeşitlerinin fiyatları 5 TL. Bu hafta A101 marketlere düğün sandalyelere geliyor 150 TL fiyatları. 215 cc genişliğe sahip Love marka kasenin fiyatı 5.50. 28 cm ebatındaki döküm tencerenin fiyatı 400 TL, 28 cm ebatındaki ızgara tavasının fiyatı ise 200 TL. Simo marka ahşap çubuklu ayakkabının fiyatı 65 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Arzum Star Blend Multi Blender setinin fiyatı 429 TL.
Bayanlar için farklı renk seçenekleriyle aksesuarlı berelerin fiyatları 22 TL. Sarımsak ezicilerin fiyatları 10 TL. 5 metrekare genişliğe sahip kadife kaymaz saçaklı halıların fiyatları 249 TL. İki farklı boyut seçeneğiyle kavanozlar geliyor. Büyük olanın fiyatı 16 TL, küçük boydakinin fiyatı 14 TL, 290 cc baharatlığın fiyatı ise 10 TL. 5 parça oluşan borcam çeyiz setinin fiyatı 120 TL. 32 cm ebatındaki Paşabahçe marka ayaklı kapaklı servis tabağının fiyatı 75 TL. Farklı renk seçenekleriyle Kiwi marka elektrikli cezvelerin fiyatları 80 TL. Kauçuk kapı pencere izolasyon bantlarının fiyatları 17,50. La marka 12 parça oluşan çay setinin fiyatı 45 TL. 195-215 cm ebatındaki çift kişilik yorganların fiyatları 90 TL. Plastik kapaklı yuvarlak şeklindeki borcamın fiyatı 30 TL. Arzu Mistos tost makinesinin fiyatı 429 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. La marka 140 cc kahve yanı su bardakların fiyatları 5 TL. A101 marketleri bu hafta Bluetooth kulaklıklar geliyor, 149 TL satış fiyatları. Arzu markasına ait epilasyon aletinin fiyatı 179 TL. La markasına ait şık görünüşteki şekerliğin fiyatı 9 TL. 2 litre iç hacimlerine sahip sıcak su torbaları geliyor bu hafta 25 TL ürünlerin fiyatları. Erkekler için farklı renk seçenekleriyle balıkçı berelerin fiyatları 10 TL. 475 cc La marka meşrubat bardaklarının adetleri 7 TL. Bayanlar için farklı renk seçenekleriyle bere çeşitlerinin fiyatları 10 TL. 1200 cc La markasına ait kapaklı şişelerin fiyatları 20 TL. 240 cc La marka saklama kaplarının fiyatları 6 TL. 27 litre iç hacmine sahip katlanır sele sepetin fiyatı 60 TL. Bayanlar için kırçıllı berelerin fiyatları 15 TL. Mini boydaki tabaklığın fiyatı 20 TL. Farklı renk seçenekleri Pirana marka karaoke mikrofonlarının fiyatları 80 TL. Çocuklar için lisanslı panduf çeşidinin fiyatları 25 TL. Tüy toplama rulolarının fiyatları 7,50.
3 parça oluşan tren saklama kabı setinin fiyatı 15 TL. Sek markasına ait çamaşır makinesinin fiyatı 3200 TL. Elton 32 inç ebatındaki uydu alıcılı Android Smart LED TV'nin fiyatı 2099 TL. Emaye kızartma tenceresinin fiyatı 55 TL. Farklı renk seçenekleriyle boyunlukların adet fiyatları 8 TL. Kiwi markasına ait seramik tabanlı ütünün fiyatı 189 TL. Pirana marka spor bluetooth kulaklıkların fiyatları 80 TL. 3 parça oluşan canlı çiçek kaktüslerin fiyatları 25 TL. Felix Smart'a yağ ve su ölçer dijital baskülün fiyatı 119 TL. 450 litre iç hacmine sahip Sek marka buzdolabının fiyatı 2399 TL. Bayanlar için peluşlu bere boyunluk seti geliyor 30 TL fiyatı. Sunny Maharet el blender setinin fiyatı 219 TL. Reeder P13 Blue cep telefonunun fiyatı 1599 TL. Polo Smart yüz temizleme cihazının fiyatı 30 TL. A101 marketlere gelmesini siz ürünlerini lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Üçlü set halindeki tencere setinin fiyatı 100 TL. Triathlon markasına ait dart setinin fiyatı 70 TL. Kiwi markasına ait çay makinesinin fiyatı 229 TL. Farklı beden seçenekleriyle kadınlar için kazaklar geliyor 38 TL fiyatları. Aprilla şarjlı saç ve sakal düzeltme cihazının fiyatı 80 TL. Triathlon marka ışıklı skuterın fiyatı 180 TL. Paşa Paşa plastik kapaklı yuvarlak borcamın fiyatı 35 TL. Hep birlikte A101 marketleri 6 Ocak 2022 tarihinde kesin olarak gelecek olan resmi kataloğu inceledik. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hafta aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.